Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xbox Series S serisindeki donma sorunu neden kaynaklanır ve nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımımızı sizlere gerçekleştirelim. Öncelikle konsol resetlemesi yapmanız gerekiyor. Konsolunuzu resetleyin. En son güncellemeleri indirin. Yani konsolunuzla ilgili yayınlanmış olan tüm güncellemeleri indirin. İnternet bağlantınızı kontrol edin. Farklı cihazlarda internet üzerinden herhangi bir indirme, yükleme işlemi yapılmadığına emin olun. Tüm bunları yaptığınızda Xbox Series S cihazınızdaki donma sorunundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.